Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 4. ünite konularından birisi olan Cenab-ı Allah'ın elçisi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem konusunun alt başlığı olan Kur'an-ı Kerim'i açıklayan peygamber konusunu işleyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde neler öğreneceğiz? 1. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem temel görevlerinden biri Kur'an-ı Kerim'i açıklamaktır. 2. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'i açıklamalarına örnekler. Birinci başlığımız Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem temel görevlerinden biri Kur'an-ı Kerim'i açıklamaktır. Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Allah tarafından gönderilen son ilahi kitaptır ve Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem vahyedilmiştir. Peygamber Efendimiz 610 yılında Yüce Allah tarafından peygamber olarak görevlendirilmiştir. 632 yılında vefatından kısa bir süre öncesine kadar da ona vahiy gelmeye devam etmiştir. Peygamberimiz aşama aşama, bölüm bölüm kendisine gelen Kur'an ayetlerini insanlara bildirmiş, onları Cenab-ı Allah'ın ayetlerine uymaya çağırmıştır. Sevgili arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayeti Müslümanların kolayca anlayabileceği niteliktedir. Ancak bazı ayetlerin kolayca ve hemen anlaşılması mümkün değildir. Bu durum Hz. Peygamber zamanında yaşayan Müslümanlar için de söz konusudur. İşte Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik görevlerinden biri Kur'an-ı Kerim'i açıklamak ve insanları aydınlatmaktır. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de bir ayette şöyle ifade edilir. Biz bu kitabı sana sırf hakkında ihtilafa düştükleri şeyi insanlara açıklayasın ve iman eden bir topluma da hidayet ve rahmet olsun diye indirdik. Nahl Suresi 64. ayet. Başka bir ayette de insanlara kendilerine indirileni açıklaman için ve düşünüp anlasınlar diye sana da bu Kur'an'ı indirdik buyurulmaktadır. Nahl Suresi 44. ayet. İkinci başlığımız Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'i açıklamalarına örnekler. Birinci örnek, Bakara suresinin 238. ayetinde namazlara ve orta namaza devam edin. Allah'a gönülden boyun eğerek namaza durun buyurulmuştur. Arkadaşlar, bu ayette bahsedilen orta namaz ifadesiyle ne kastedildiğini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orta namaz ikindi namazıdır buyurarak açıklığa kavuşturmuştur.
İkinci örnek, Kur'an-ı Kerim namaz kılmayı emretmiş ancak namazın nasıl kılınacağını, namaz kılarken neler yapılacağını açıklamamıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben namazı nasıl kılıyorsam siz de öyle kılın buyurarak bu ibadetin nasıl yapılacağı konusunda sözlü ve uygulamalı olarak Müslümanları aydınlatmıştır. Aynı durum zekat, sadaka ve hac gibi ibadetler için de geçerli olmaktadır. Müslümanlar bu ibadetlerin nasıl yapılacağını da Peygamber Efendimizin açıklamalarıyla öğrenmişlerdir. Üçüncü örnek, Kur'an-ı Kerim hac ibadetini farz kılmıştır. Gücü yeten, imkanı olan Müslümanlara hacca gitmeyi emretmiştir. Ancak bu ibadetin nasıl yapılacağı Kur'an-ı Kerim'de açıkça ifade edilmemiştir. Sevgili Peygamberimiz diğer konularda olduğu gibi haccın nasıl yapılacağını da hem sözlü hem de uygulamalı olarak bizlere öğretmiştir. Bu konuyla ilgili bir hadisinde haccın nasıl yapılacağı ile ilgili kuralları benden öğreniniz buyurmuştur. Böylece Peygamberimiz hem Kur'an-ı Kerim'de yer alan bir ayeti açıklamış hem de bir ibadetin nasıl yerine getirileceği konusunda insanlara rehberlik etmiştir. Arkadaşlar, sonuç olarak şunları söyleyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'in doğru anlaşılmasında Peygamber Efendimizin sünnetinin açıklamalarının büyük önemi vardır. Hazreti Peygamber'in sünneti ve açıklamalarını dikkate almaksızın Kur'an'ın doğru bir şekilde ve hakkıyla anlaşılması mümkün değildir. Kur'an-ı Kerim'i anlamadan da İslam'ı doğru anlamak ve yaşamak mümkün değildir. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.